Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz ev yapımının ikinci bölümünü çekiyorum. Birinci bölümü çok fazla sevmişsiniz. O yüzden ben de ikinci bölümü çekmeye karar verdim. Allah. Ee, neyse arkadaşlar, evet şimdi ikinci bölümü çekiyorum. Ee, bu arada A P K videosunu yükledim yani. Umarım yükleyebilmişsinizdir hepiniz. Ama yine de aramızda yaşı küçük arkadaşlarımız varsa, annesi izin vermiyorsa, telefona virüs girerse diye korkuyorlarsa falan, onlar için ücretsiz de güzel bir ev yapacağım. Bu sefer kendimi geliştirdim birazcık. Ee, isterseniz ben videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz artık videomuza. Biraz annemin sesi falan geliyordu. Onları, onlardan bir ayrı oda, odaya geçtim. Artık fazla ses gelmeyecek. Her neyse, o zaman hemen başlayalım. İlk olarak şu ıı, radyoları atmak istiyorum ben direkt. Onları tekrar koyacağız ama başka yerlere koyacağız. Ee, şimdi şöyle atıyoruz arkadaşlar bunların hepsini. Tabi istedikleriniz kalabilir. Neyse. Yerleri falan yapacağız şimdi. Önceki bu duvarlı kağıtlarına bakmıştım arkadaşlar. Çok az vardı. Şu vardı. Banyoya uygun bunu koyacağım. Ee, bu mutfağa uygun bunu koyacağım. Burasını arkadaşlar oturma odası yapıyordum ben eskiden ama şimdi burayı çocuk odası yapmak istiyorum. Ee, çocuk odasına uygun tek renk bir renk seçmek istiyorum. Bu renklerin hepsi açık diye hatırlıyorum. Ee, şöyle güzel bir renk seçelim. Pembe olsun ya, değil mi? Pembe güzel olur. Evet, böyle olsun. Ee, şimdi burası da oturma odamız olacak arkadaşlar. Oturma odası için de bunu seçelim. Evet, bence çok güzel oldu. Şimdi yerleri seçelim. Yerlerde de yine ben her yeri parke istiyorum. Şöyle uyumlu olsun. Ee, bu arada benim evimin aynısını yapabilirsiniz. Ee, bir tane arkadaşım sormuştu aynısını yapabilir miyim abla diye. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben zaten bunu siz fikir alın diye gösteriyorum. Neyse, şimdi banyoya geldik. Şu duşakabini koyacağız. Zaten bir tek bu var sanırım. Burayı hiç bozmak istemiyorum. Ee, sadece bir tane raf ekleyeceğim. Ben rafa koyuyorum genelde her şeyimi. Çocuk odasından rafımızı alalım ya da yatak odasından. Şöyle rafımızı koyalım. Ee, halımızı ekleyelim. Halı için bence buraya beyaz biraz büyük geliyor arkadaşlar. Beyaz büyük geldiği için de maviyi koymak istiyorum ben. Bu arada bu biraz aşağıda. Şunu şöyle yapalım. Ee, evet. Lambamız vardı bir tane. Ben ikili lamba koyacağım. Genelde odalarımızın hepsine. Şunları geçelim. Bu arada arkadaşlar videomu izlerseniz, yani A P K videosunu, e, siz de böyle bütün her şeyi açık alabilirsiniz. Neyse şimdi e, şöyle bunlardan da koyalım.
Bu şampuanlar ücretsizmiş. Ben bir tane eski videomda yeşil şampuanı koymuştum. Siz beni uyarmıştınız hatta abla yeşil şampuan paralı diye. Ben de şimdi onu koymayacağım. Bu ücretsiz miydi ya? Bu ücretliydi sanırım. <clears throat> Bunların hepsi ücretli. Ve tuvalet kağıdı ücretsiz bir tek. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. Bence burası güzel oldu yani. Hmm, tamam, burası böyle kalsın. Mutfağa geçelim arkadaşlar. Burasını hiç bozmadan masama ekleyeceğim. Allah. En alttaki iki masa ücretsiz. Bunu buraya ekliyorum. Şimdi tekrardan yatak odasından bir halı ekleyeceğim beyaz. Evet. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar tekrar mutfaktan bir tane tabure ekleyeceğim. Ee, şöyle iki tane tabure yeterli diye düşünüyorum. Siz tabi isterseniz şöyle arkaya da koyabilirsiniz. Bakın. Böyle de bir fikir vermiş olayım sizlere. Neyse şimdi şöyle bir tane raf ekleyeceğim buraya. Şöyle büyük bir raf ekliyorum. Buraya e, yetmeyen yiyecekleri falan koyacağım. Evet, e, şimdi şöyle şeker almak istiyorum. Un almak istiyorum. E, tuzluklarımı koyalım. Sonra şöyle bir et. Altta bu şey için meyve sebze almak istiyorum. Bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Süt olmadan zaten olmaz. Ve yumurta. Yumurta, yumurta nerede? Yumurta, heh, burada. Evet, şöyle dışarıya koyabileceğimiz um, dondurma var ama dondurma yani biliyorsunuz içeride duruyor. Ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani orası boş kalmasın diye koyacağım onu artık. Şimdi bunların hepsini istediğiniz gibi yerleştiriyorsunuz. Ben böyle koyacağım bunları. Şöyle sütümüzü koyalım. Bunu koyalım. Siz başka mağazalardan aldığınız şeyleri de koyabilirsiniz tabii ki de. Yani daha güzel olur hem. Bunların hepsini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hiçbiri dışarıda kalmasın. Evet, koyuyorum. Mutfağımız e, neredeyse hazır. Şimdi bir de şöyle bir lamba ekleyelim. Allah, ne yaptım? Bu lambayı eklemişim. Onu eklemiyoruz. Ne oldu ya? Neden olmadı? Dur. Hı. Tamam, şöyle iki tane lamba ekleyelim ki daha aydınlık olsun, değil mi yani? Bence mutfak da hazır. Şimdi arkadaşlar oturma odasına geçelim. Oturma odası burası. Biraz küçük bir oda seçtim oturma odası için ama yani bence yine de güzel olacak. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben size çok güzel bir şey gösterecektim bu banyo ile ilgili, unutmuşum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu ücretsiz. Bunu buraya koyacağım. Ve bunları böyle koyacağım. Çok güzel oldu bence. Bakın. Şu sabunu da buraya alacağım. Yanına da, hatta yanına da yanına da. Bunlarla yetinmeyip buraya da bir tane şu süngeri koyacağım. Bunu duş e, alırken kullandığımız file olarak düşüneceğiz. Bence çok güzel oldu. <laughs> Bayıldım yani. Burası tabii boş kalmasın diye de diş fırçasını koyacağım. Diş macunu falan koyacağım. Sabun tekrar yine yani olmazsa olmaz. Sarı da bir diş fırçası ekleyelim. Bakın çok güzel oldu. Şimdi tekrardan burasıyla devam edelim. Şu köşeyi, burada boş kalan köşeyi çiçek köşesi yapacağım. Yani burayı. Buraya bir sürü çiçek eklemek istiyorum. Yani ücretsiz olan tüm çiçekleri ekleyeceğim. Bakın nasıl oldu. Yorumlara yazabilirsiniz. Açık tutacağım yorumları. Ee, neyse şimdi tekrardan bir halımızı ekleyelim biz. Şöyle ekledik. Evet, çok güzel oldu. Ee, pardon, şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıya inin bitmiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse şu laleyi alacağım ben. Onu ne yapacağım birazdan göreceksiniz. Ee, bu yastıklar bence yok ya, olmadı. Olmadı olmadı. Olmasın bunlar. Bir tane televizyon ekleyelim bence. Gelin şuradan televizyonumuzu da alalım. Evet, televizyonumuz burada dursun. Tamam. Ee, çok güzel oldu bence. Yani bayıldım ben bu eve. Şimdiden bayıldım. Ee, şu kenara kaldı. Kenar kaldı. Oraya ne koyabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bence şöyle yapalım. Bir tane sehpa ekleyelim. Evet, bu sehpayı... Bir dakika, bu ücretsiz miydi arkadaşlar? Ee, <laughs> hatırlamıyorum. Değildi sanırım. O yüzden onu koyamayacağım maalesef. Ee, bunu şöyle koyalım buraya. Bakın. Buna geçelim. Tabii siz bazı mağazalardan aldığınız şeyleri koyun. Daha güzel olur yani burası. Şunu koyacağım. Böyle. Bakın hatta böyle yapacağım arkadaşlar. İyice izleyin. Bakın. Şunu şöyle ekliyorum. Bunu da buraya ekliyorum. İki tane dolap olmuş oldu. Ben normalde hep bir sürü e, yani eşya alıyordum ama hiçbiri sığmıyordu. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Bakın burası da çalışma masamız olacak. Çok güzel oldu bence. Minnoş. <laughs> Buradan e, şunu alacağım. Buraya koyalım. Yere de bir tane radyo koyacağım. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olacak. Hmm, çok güzel oldu. Ben bayıldım buraya. Evet, çok güzel oldu gerçekten güzel. <laughs> Neyse şöyle ekleyelim. Videoda bayağı uzun oluyor. Biraz hızlanacağım o yüzden. Şimdi minik eşyalar ekleyeceğiz bir sürü. Buranın lambasını unutmuşum. Şöyle üçlü lambalar koyalım. Bakın nasıl olacak acaba. Wow, çok güzel oldu. Bakın. Sürekli bakın deyip duruyorum. Arkadaşlar zaten videoyu <laughs> izliyorsunuz. Ee, tamam bir daha bakın demeyeceğim. Bu yasak bir kelime. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle raflara geliyoruz. Evet, şu mini minnoş rafı alıyoruz.
Sonra tablolara geliyoruz. Şöyle aşağılara gidelim bir. Şu kelebekli tablo muydu? Böyle alalım bunu buraya. Güzel oldu. Şimdi eşyalarım için. Bakın arkadaşlar, şunu alacağım ama bunun zaten ücretli olduğunu biliyorum. Ama bunu Floppy Friends'te, yani ilk baş karakter yaptığınızda geldiğiniz yerde bir tane çocuk olacak bilgisayara bakan. Onun önünde kağıtlar var. Onları oradan alacaksınız diye düşüneceğim ben. Çünkü bu kağıtlar buraya çok güzel gidiyor. O yüzden bunları koymak istiyorum. Oradan alabilirsiniz siz de bunları. Çünkü normalde yok diye hatırlıyorum. Tamam, şimdi bir tane bir tane kalemlik yapacağız. Evet, şöyle kalemlerimizi ekleyelim. Hadi. Bir tane de pembe. Um, evet, çok minnoş oldu gerçekten. Çok güzel. Um, al, alamıyorum. Evet. Şu rafı biraz yukarı. Tamam, çok güzel. Um, şimdi arkadaşlar kitap alacağım bol bol. Bakın burada kitaplarımız var. Şöyle alalım hepsinden. Birer tane. Ah, evet, aldım. Evet arkadaşlar, bir sürü eşya aldım. Şimdi bunların hepsini yerleştiriyoruz. Bu arada şu şu andan itibaren videoyu sonuna kadar, yani buraya kadar izleyenler yorumlara mavi kalp, kalp atabilir mi? Ben de sizlere kalp atacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyenler lütfen kendilerini belli etsin. Evet, şimdi şöyle bunları koyalım. Şöyle lale de almıştım. Buraya koyalım bunu. Arkadaşlar şimdi şu minik eşyaların hepsini yerleştiriyoruz. Bunu buraya koyalım mesela. Bu arada siz buradaki kıyafetlerinizi, kendi kıyafetlerinizi koyarsınız bu dolaba. Benim şu an kıyafetim yok yanımda. Almadım yani. Siz koyarsınız artık oraya. Ben koyamayacağım çünkü şu an. Şöyle yapsak. Evet. Bu kadar koyabiliyorum. Şimdi birazcık da kitap koyalım kitaplığımıza. Değil mi yani? Çünkü kitapsız olmaz kitaplık. <laughs> Neyse şöyle. Ve tadam arkadaşlar, evim bitti. Bence çok güzel oldu. Hemen küçük bir tur yapalım. Burası bizim oturma odamız arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Sade ve şık yani. Burası çocuk odası. Burası da sizin koyacağınız eşyalarla daha güzel olacaktır eminim. Burayı bu şekilde tasarladım bu arada. Çok güzel oldu bence yine burası da. Şimdi mutfağa geçelim. Evet, mutfağımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ve banyomuz da böyle oldu. Özellikle şurayı çok beğendim. Ve evet, evimiz evimizin son hali böyleydi arkadaşlar. Videoyu ve evimi beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Video önerilerinizi veya isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz.